Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Halkbank mobil uygulama üzerinden kart şifre nasıl alınır e, ya da nasıl değiştiririz onu göstereceğim. Altta aşağı, e, altta arkadaşlar hesap kart kısmı var, görüyorsunuz. Oraya tıklıyoruz ve bu sayfada kartların seçeneği var. Oraya tıklıyoruz ve buradan banka kartları diyor. Banka kartlarına tıklıyoruz arkadaşlar. Ve burada hangi e, kartınızın şifresini değiştirmek istiyorsanız onun üstüne tıklıyorsunuz. Ben de tek kart olduğu için onun üstüne tıklıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi şifre üretme diyor arkadaşlar. Kart işlemi kısmında şifre üretmeye tıklıyorum ve burada e, yeni şifre ve yeni şifreleri, yeni şifrenin tekrarını girerek devam tuşuna basıyorsunuz. E, şifre oluşturmuş ya da değiştirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım sizlere katkı sağlar.